Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu bizim ilk videomuz ve tanıtım olacak. Biz bu kanal sahibi olarak iki kişiyiz. Gel buraya. Biraz ailemiz komik olabilir. Biri oradan sıçrıyor, biri buradan sıçrıyor. Ha. Benim ismim Meliss. Zaten kanalın başında vardı. Kızımın ismi Melisa. Babamızın ismi ise Doruk. Oğlumun ismi Kaan. Böyle bir aileyiz. İsterseniz sizinle böyle ev turu çekebiliriz. Tabi isterseniz. O video ve bu defa ilk videomuz diye çocuklar <laughs> biraz utanıyor konuşma. O yüzden ikinci videomuzda ikna edebilirsem eğer konuşuruz. Ve isterseniz ev turu da çekeriz. Bye bye.